Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün 7 Şubat 2021 günlerden pazar, saatlerimiz 15.05'i gösteriyor. Hepinize iyi tatiller dilerim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir pazar günü temenni ederim. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz gündüz programı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Akşam yarışları da Adana Yeşilova Hipodromu'nda koşulacak 6 koşuluk programla tamamlanacak. Adana at yarışları analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam videonun sağ altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olmanız, kanalımızın büyümesinde sizlerin de katkı sahibi, sizlerin de pay sahibi olmasını rica ediyorum. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız, şablon şeklinde almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda okangunertv@gmail.com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz sevgili yarışseverler. <coughs> Arkadaşlar, ben Adana At Yarışları analizlerimle karşınızdayım. Adana'da 6 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın birinci koşusuyla start alıyor. 4 yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışı. Özellikle son yarışına göre değerlendirirsek Anka temsilcisi 1 numaralı Sait Bey. Bugün özellikle etkili koşmasını beklediğim bir safkan, son yarışında sonlarda ısrarcı tavırlarıyla dikkat çeken bir isimdi. Biliyorsunuz son iki yarışında Mahsun Turan arkadaşımız binmişti. Bugün 1 numara Sait Bey benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine son yarışında önlerde güzel tempo kuran bir safkan, Serdarhan temsilcisi Yardımcı ailesine ait, bugün Ferit Yardımcı İdaresi'nde piste çıkacak 7 numaralı Necat Baba da bugün 1 numaralı Sait Bey'e öncelikli rakip olmasını beklediğim isimdir. Yine 2 numaralı Kotku özellikle uzayan mesafelerde etkili koşmasını beklediğim bir isim. Bugün Ercan Çankaya idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine tecrübeli jokey Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak 6 numaralı Deli Oğlan, 5 numaralı Yağız Alp ve 9 numaralı Feridun abi sırasıyla bu koşuda benim değerlendirdiğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1009 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışına geçiyorum. Burada da takibimdeki bir isim Gobak Bey temsilcisi 1 numaralı Dar Yüz.
Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Darius bugün benim öncelikli şanslı safkanım olacak. Yine 8 numaralı Terapist son yarışında muhteşem bir yarış koştu. Sonat temsilcisi bugün Mehmet Keskin idaresinde ikinci şanslı safkanım olacak. Yine 3 numaralı Öktem, 2 numaralı Hızlı Kuruş, 5 numaralı Batınan ve 9 numaralı Mürül şeklinde değerlendiriyorum. 6 numaralı Bersun Ateşi'nden de bu yarışta sürpriz gelebilir sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyan 3. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 dişlere mahsus yarışla devam edecek. Sevgili yarışseverler, burada özellikle son yarışını tekrar etmesi durumunda çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Kaneko temsilcisi 7 numaralı Distinction isimli safkan sonlarda adeta yürüyerek geldi, rakiplerini geçti. Bugün Samet Erkuş idaresinde piste çıkacak sevgili yarışseverler. Son yarışı biliyorsunuz Hişman Çizik arkadaşımız binmişti. Bugün 7 numara Distinction isimli safkanı ben birinci şanslı isim olarak değerlendireceğim. Yine son yarışında etkili bir yarış çıkaran 5 numaralı Another Talk isimli safkan. Şişman Çizik'in de tercihiyle bugün 7 numara Distinction'a ilk rakip olacak isimdir. Bu iki safkan dışına çıkarsa yine 3 numaralı Efsane Aşk son yarışında uzun mesafeli yarışını güzel koştu. Şartlı 5 yarışta bugün 3. şanslı safkanım olacak ve son isim olarak yine son yarışında güzel bir birincilik elde eden 2 numaralı Eleanor Rigby isimli safkanı ilk 4 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 8 yarışı Tarsus Belediye Başkanlığı yarışı 107.500 lira değerinde bir yarış. Koşmuş olduğu gerek sentetik gerek kum yarışta iki güzel, iki başarılı birincilik elde eden 1 numaralı Cevher. Bugün yine birinci şanslı safkanım olacak. Özellikle jokeyi Ahmet Çelik idaresinde öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine mesafenin de uzamasıyla etkili koşmasını beklediğim Email temsilcisi 3 numaralı Çelik Kalkan'da bugün 1 numaralı Cevher'e sıkı rakip olacak isimdir. Ben burayı 1 ve 3 şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışına geçiyoruz. Arkadaşlar ben bu yarışta da öncelikli isim olarak yine son yarışını beğendiğim bir isim Mehmet Akyavuz idaresinde çıktığı son yarışta gayet başarılı bir performans elde eden 3 numaralı King of Solid isimli safkanı birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine birinciliğini özellikle çok beğendiğim bir safkandı.
Evet arkadaşlar, 6 numaralı Hollywood Girl isimli safkan da bugün Mert Ali Solmaz idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı I Got The Power ve 2 numaralı Caymaz isimli safkanlardan sırasıyla bu koşuda değerlendirilmeli. Sevgili yarışseverler, son ayak analizime geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim olacak. Eğer son ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan analizimde izlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Ayrıca tahminlerimi ücretli olarak verdiğim bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. WhatsApp grubumuzda tahminlerimizi yazılı olarak paylaşıyorum. Şablon şeklinde anlaşılır bir dilde atıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, son dakika haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda Gmail adresimiz okangunertv@gmail.com. Küçük harflerle arkadaşlar okangunertv@gmail.com adresine telefon numarası bilgilerini mail olarak paylaşabilirsiniz diyerek altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim olacak. Altılı ganyanın son ayağını Banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle son yarışını beğendiğim bir safkan var. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışı yamak bir arkadaşlarımıza ait yarışta zor koşuda banko seçmek istedim arkadaşlar. Çünkü bugün bankolar var. Özellikle sürdürek atları banko verdiğim zaman çok eleştiri geliyor. Abi o atı herkes tek veriyor diyor. Ben de bu şekilde bir banko vermek istedim. Yine beğendiğim bir safkanı banko verdim. Yoksa 1 numaralı Cevher de banko olarak verilebilirdi belki. Ama 3 numaralı Çelik Kalkan da gayet başarılı bir safkan. Ve Altıgan'ın son ayağında 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum mücadelesinde şartlı 2 koşuda özellikle son yarışında sonlarda çok diri gördüğüm, bugün çok beğenimi kazanan aprantisi İsa Demir idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Yoldaş Kaya isimli safkanı mesafenin de uzamasıyla, eşkalli yapısıyla bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve günün banko ismi olarak Altılı Ganyan'ın son ayağında 1 numaralı Yoldaş Kaya isimli safkanı öneriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizimiz. Altılı Ganyan ilk ayağında 1 numaralı Sait Bey. Yine 7 numaralı Necat Baba, 2 numaralı Kotku, 6 numaralı Deli Oğlan şeklinde değerlendireceğim. Altıgan ikinci ayağında 1 numaralı Darius, 8 numaralı Terapist, yine 3 numaralı Öktem, 2 numaralı Hızlı Kuruş, 5 numaralı Batınan, 9 numaralı Mürülü ve 6 numaralı Bersun Ateş şeklinde değerlendireceğim. Altıgen 3. ayağında 7 numaralı Distinction ve 5 numaralı Another Tak isimli safkanları değerlendireceğim. Altılıları burada yarı yarıya düşürdük sevgili yarışseverler. Altıgen 4. ayağında yine 1 numaralı Cevher ve 3 numaralı Çelik Kalkan şeklinde değerlendireceğim. Altıgan'ın 5. ayağında 3 numaralı King of Solid, 6 numaralı Hollywood Girl ve 1 numaralı I Got The Power şeklinde yeterli olacağını düşünüyorum. Burayı da 3 safkanla değerlendirdim ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağında 1 numaralı Yoldaş Kaya isimli safkanı 62 kilo sikletiyle İsa Demir idaresinde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.